Seni seviyorum. Mutlu yaşlar.
Ben de seni seviyorum.
Yalvarıyorum senden bak, bir imza rica ediyorum. Bak lütfen diyorum.
Ben sana göstereceğim doğruyu yanlışı.
Hadi gel göster.
Güldürüyor beni. Ben de gülüyorum yani. Takılıyoruz öylesine.
Yılların aşk kendine iyi bak. Artık yokum göz bebeğim tüm aşklardan ırak.
İyi ki varsın.
Sen de iyi ki varsın.
Kardeşinle böyle mi ilgileniyorsun gerçekten?
Ne oluyor burada ya?
Zaman izimizi ikimizi siler. Kiminin acısı kalır, anıları gider. Daha gençsin ah, gülüp oyna sen.
Yalan mı söylüyoruz oğlum burada? Ha?
Kaçıyor kaçı, yapmayın Allah aşkına bu maçı. Saçı salınır alıkar, siz savaşın anırdır hanımlar.
Seni burada fazla bir havalandırmışlar ha Asiyeciğim. Havanı söndüreceğim ama ben seni, merak etme.
Acıyorsun, doğru söyle.
Fakir falan diye herhalde.
Ay ne bileyim. Belki de öyle yani.
Senin için ölürüm diyordun. Ne oldu da yar böyle oldun? Sebebini sordum durdum ah.
Defol git! Defol git!
Eyvallah.
Bir gece dayadım kapıya Zırhın namusuna. Son kez aklımı dizdim kalbin kurşununa.
Çalışıyorum olmuyor. Olmuyor abi, senin gibi olamıyorum.
İçimde büyük bir yara bırak. Kimse anlamaz halimi baba. Gel kapımı çal çal, bir daha sarılacağım.
Ortada ahlaksız, pislik olan birisi varsa o da senin baban.
Baba baba baba. Harika, hayır. Yani biraz ağır mı olsan acaba?
Ya sen kimsin ya? Ben senden izin falan almıyorum, almam. Tamam? Sen çok konuşma. Sonradan olma Atakul.
Siz kendinizi ne zannediyorsunuz?
Zengin, kaliteli, güçlü. Daha sayayım mı?
Bence kısa kes. Konuştukça düşüyorsun çünkü.
Baltimore, İzmir, Ghostface Kilas. Barbekü grill ya da mangal Şivas. Kamyon tır çeke kangal Sivas. Atlanta trap arabesk var biraz.